Arkadaşlar, Aytekin çok mutlu çünkü bu oyunu çok seviyor. Beraber hayvanlarımızı yemek yedireceğiz. Karınlarını doyuracağız. Değil mi anneciğim? Evet, hadi bakalım. Aytekin, köpek acıkmış mı? Acıktı de. Acıktı. Ne yesin? Ne yedireceksin? O ne? Onun adı ne? Dondurma. Yiyor mu? Yedi. Kedi de mi yiyecek? Ne yesin?
Mavi.
O da mavi dondurma. Dondurma de. İkisi de yiyor. He, çok güzel. Ama onlar acıkmışlar anneciğim. Onun adı ne? Kırıldı mı? Dur takalım, bekle. Aytekin hamburgerde. Hamburger. Tabağa koyalım, dur onu. Al şu tabağın içine koy. Düşmesin. Heh. Hamburger. Sen mi yiyeceksin? Güzel mi? Aa, kırıldı, döküldü. Ne yapacağız? Toplayalım bari. Topla hadi, bulaşıkları yıkayalım. İçine koy, bulaşık yıkayalım. Bulaşık de. Pis oldu. Tamam, bunları sonra yıkarız, şurada dursunlar. Aytekin, ayıcık acıkmış, mavi ayıcık. Ne yedireceksin ona? Mısır mı? Kestim de. Neyle kestin? Bıçakla. Bıçak de.
A, kaşık.
Kaşıkla yedir. Yiyor de. Düştü mü? Olsun, bir şey olmaz. Hadi koyalım içine. Yedi de. Hadi yedir bak ayıcığa. Ama o değil, mavi ayıcık istiyor. O acıkmış. Mavi ayıcık acıkmış. Yaklaş da yedir hadi. Yaklaş. Yanına git. Yanına git biraz. Oraya otur anneciğim. O mu yesin? Köpek mi acıkmış? Kedi, köpek. Başka ne yesinler?
Anne.
Ben de mi yiyeyim? Tamam. Teşekkür ederim Aytekin. Nem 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 nem. Çok güzel. Harika. Harika de. Onun adı ne? Üzüm. Üzüm der misin? Aytekin, üzüm demezsen oynamayacağım. Üzüm.
Ş.
Kestim. Üzüm.
Anne bedi.
Üzüm demezsen oynamam.
Anne bedi.
Tamam, üzüm dersen yiyeceğim.
Üç.
Üzüm. Nam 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 nam. O hangi renk senin üzümün?
İki.
Bu hangi renk? Kırmızı. O muzu hadi hayvanlara ver de yesinler. Muz de.
O.
Kaç tane muzun var?
A. U.
Kesecek misin? Kestim de.
B. S.
Çok güzel kestin. Hadi yedir bakalım. Yiyor de.
A. 3.
Yedir. 2 tane. 1, 2.
2.
Ha, bir de orada var. 3.
1. 3. Böyle.
Buyurun.
A.
Buyurun de. Yiyin de.
D.
Doyurun karnınızı de.
A. M.
Heh, yediler bir.
Am. D.
Ham yaptı. Ham.
A. U.
Mısırımıza ketçap sıkabiliriz. Muza ketçap sıkmayan da ne bileyim yani. Aytekin, benim canım çay istiyor. Bana çay verir misin? Çay.
A. P. M.
Pembe çay, evet.
A. U. U.
Onlar yemek.
U.
Ha, onu öyle mi yapalım? Tamam. Bana çay verir misin Aytekin'ciğim? Bardağın var mı? Ay çok güzel. Çay de. Çay. Sıcak mı oldu? Üfürdü bir de. Teşekkür ederim. Çay de.
Çay.
Sen de mi içeceksin? Ay çok çok güzel.
Ünlü.
Çok güzeldi. Çok güzel. Harika. Harika de. Harika.
Çay.
Çay verdim. Teşekkür ederim. Allah'ım çok lezzetli. Çok güzel. Çok güzel de.
A. U.
Armut.
A. U.
Elindeki ne?
U.
Bıçak. Armudu mu kesiyorsun? Armut de.
3. 2.
2, 1, 2. Hadi onları tabaklara koy.
1.
Tabağın yok mu senin?
A. 2. Baba.
Kedi mi yesin? Tamam.
2.
Ama sen pandaya hiçbir şey yedirmedin.
Babam.
Panda aç mı kalsın? Pandaya da yedir bari. Panda.
A.
Panda, panda. Yanındakini diyorum. Siyah panda. Pandaya da yedir birazcık. Düt düt de yesin.
Mhm.
Düt düt yemesin mi?
U.
Düt düt biber mi yesin? Biber de.
B. A. U.
Düt düt yesin de.
U.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Aytekin? Kestim.
S. S. A.
Aferin. Ay çok güzel yiyor ya. Aytekin sen acıkmadın mı? Senin karnın acıkmadı mı? Senin karnın. Acıktın mı? Ne yiyorsun?
A. Anne.
Ben de mi yiyeyim? Ne o? Onun adı ne?
B. D.
Adı ne bunun?
P. B.
Mısır. Mısır.
A. O.
Ne onun adı?
O.
Ovuç değil, havuç.
O. <laughs> O.
Havuç.
O.
Ovuç değil, havuç. Ay çok korktum ya.
A.
Bu çocuk arada bir aslan oluyor biliyor musunuz?
A. A.
Ay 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 ay.
O.
Beni yedi şu anda.
A. O.
Aslan beni yedi. Siz görmediniz.
A.
Aytekin. Oo, Aytekin hayvanları da yiyor. Ama yapma, yazık. Ağlıyorlar. Çok üzüldüler. Aytekin bize yemek yediriyordu. Neden böyle yaptı şimdi dediler. Bir öp de barışın hadi. Öp. Öptüm de. Öptüm.
A.
Çarptı evet. Üzüldü ayıcık şu an. Hadi öp de barışın.
Ç.
Öp, hepsi çok üzüldü. Aytekin bize saldırdı aslan gibi dediler. Hepsi çok üzüldü hayvanların. Öptüm de. Öptüm. Bu aslancık çok yaramaz. Hadi aslan kardeş gel toplayalım buraları. Kardeş. Toplayalım mı? Hadi kamyona bindir de toplayalım. Hadi bakalım. Şimdi kendi dağıttığı yerleri toplayacak. Hadi bunun içine boşalt.
A.
Bence traktörünle getir. Traktör daha mantıklı. Onun yanları yok ki. Aa, ne yapıştırdın oraya? Hadi gel. Hadi doldur. Aa, ne oluyor ikide bir? Tekeri mi yok? Kırıldı.
Bu.
Kırdı de.
3. 3 ok. Bu.
Yok. Hadi meyveleri doldur içine. Getir. Getir. Topla. Topla. Boşalt içine. Aferin. Hadi bunları da topla. Topla bakalım.
Kıl var. Heh, hadi boşalt bakalım. Aferin. Biraz dışına düştü, evet. Hadi onları yine topla.
Babacığım.
Topla bakalım.
Babacığım.
Hoppa dedi. Hadi anneciğim topla, yerine koy oyuncaklarını. Evet, onları da topla. Aferin. Boşalt bakalım. Aferin. Biz hemen toplayalım. Kaşık da var. Kaşık nerede? Kaşık. Burada. Burada de. Burada. Evet, aferin benim oğluma. Şimdi oğlum bunları yerine koyacak. Hadi bunu koy yerine anneciğim. Onu da koy.
A 3.
O da mı var? Getir bunun içine koy. Tamam. Bunları yerine koy. Tak bakalım dolabına. Tak. Heh, güzelce tak. Güzelce. Takabilir misin? Dur yardım edeyim sana. Hadi ayıcıklarını da yatağının üstüne koy. Ayıcıklarını da topla. Düzgünce, hayır. Güzelce koyuyorsun. Ağlarlar o zaman. Ağlarlar o zaman. Güzelce koy anneciğim. Hadi bakalım. Koyarsan aferin diyeceğim. Alkış yapacağız. Evet. Bunları da koy. Kediyi de koy. Aferin. Panda nerede?
A çarptı.
Çarpsın, bir şey olmaz. Pandayı da koy. Aferin. Diğer kedi.
A
Arabamızı da koyduk. Hadi onlar uyusunlar. Uyuyun de.
A
Uyuyun de. İyi geceler de.
S
İyi geceler. Sen de söyle.
S A 2 A baba
Evet, hepsi uyuyor. Hadi bay bay yap onlara. Sessiz olalım. Bay bay de.
baba
İyi geceler. Görüşürüz de. Hadi kapatalım biz de. Bay bay.
baba.